Nasıl?
Büyük geldi.
Yo.
Sıkacaksın önünü. Sık sık sık.
Güzel oldu.
Şurayı yakanı düzelt bakayım. Çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür.
Ben çok büyük oldu sana.
Olsun. Ben giyerim. Akşamüstleri yazın giyerim. Dur aynada bakayım geleyim.
<laughs> Allah'ım ya.
Aa, çok şık Aydın.
Ha.
Çok beğendim.
Beğendin.
Rengi de çok güzel.
Güle güle kullan.
Sağ ol yavrum.
İyi yavrum.
Çok mahcup ediyorlar beni. Artık yollamasınlar yeter.
Değil mi?
Tabii.
Evet.
Çok teşekkür ederim. Kolye de harika.
Şey diyelim biz bak diyeyim bundan sonra anneme hediye yerine çocuklara bot mont alsınlar, biz onları yollayalım okullara. Olur mu?
Olur.
Ha.
Daha iyi.
Ha. Tamam. Öyle yapalım. Sizden ricamız.